Merhaba dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir şey yapacağız. Geçmişe gideceğiz yine ve Windows doksan beş formatında oyun oynayacağız. Winamp'ı açacağız falan. Böyle efsane bir şey olacak. Bunun için ne yapmanız gerektiğini de size söyleyeceğim. Belki birçoğunuz biliyordur ama bilmeyen arkadaşlar da vardır. Çok güzel bir şey olacak arkadaşlar. Hemen buradan ne yapmanız gerektiğini size aktarıyorum. Google Chrome'a basıyoruz. Google Chrome'u açtıktan sonra hemen şu Google Chrome'a girelim abi. Google'da abi emupedia nokta net games var arkadaşlar. Bunu yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra EmuOS V bir nokta sıfır buna tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar, bende Windows doksan beş açıldı. Sizde iki tane seçenek gelecek. Windows doksan sekizi de seçebilirsiniz bu arada. Hem Windows doksan sekiz hem Windows doksan beşi seçerek burada, e, geçmişi yaşıyorsunuz. Sanki bilgisayarınız Windows doksan beşmiş gibi, açılmış gibi burada <laughs> güzelce oyunları oynayabilirsiniz. Bakın bayağı bir oyunlar falan var. Hatta Winamp var arkadaşlar. Bakın Winamp'tan. Buraya müzik yükleyebiliyor muyuz? Onu tam bilmiyorum ama
It really Llama Z.
bazı müzikler var. Kendi Windows doksan beşe ait müzikler olması lazım. Buradan arkadaşlar geçmişi yaşayabiliyorsunuz. Gerçekten efsane bir şey abi. Bu mükemmel bir şey. Bakın Pikachu voleybol oyunu varmış. Hemen ona bir bakalım abi. Hemen bir bakalım nasıl oynanışı. Birkaç tane şöyle oyun oynayalım. Hatta benim çocukken en çok sevdiğim oyunlardan birisi de var. Onu da söyleyeceğim. Bunu bir açalım. <laughs> Buradan açıp yalnız oyunlar demo şeklinde abi. E, demo şeklinde oynayabiliyorsunuz. Ama gerçekten burada hem geçmişi yaşayayım, şöyle güzelce oyunlarımı oynayayım derseniz de sizin için efsane bir seçenek abi. Aynı zamanda da sanki böyle Windows doksan beş açıkmış gibi bir his veriyor. O da mükemmel bir şey. Hop. Gel, gel Pika. Pika Pika. Oo, bu da bayağı zevkli oyun ha. Zamanında bunu da çok oynadım. Gel gel gel. Eskiden bende bir Pentium yüz, e, yani çocukken Pentium yüz bir bilgisayarım vardı. Şartelle açılıyordu böyle şey. <laughs> Şarteli açıyordun, ondan sonra bilgisayar açılıyordu. Gerçekten çok güzeldi. E, onda tabii bu tarz oyunlar yükleyebiliyor. Hatta Pokemon kart oyunu vardı bende. Aynı zamanda da, e, bir tane oyun var. Onun adını şimdi söylemeyeceğim abi. E, burada göstereceğim size hangi oyun olduğunu. O oyunu zaten deli gibi oynuyordum. Hop. Evet, bundan çıkalım. İsterseniz benim çocukken en çok oynadığım, yani P C'mde Windows doksan beş varken en çok oynadığım oyun Jazz Jackrabbit iki idi abi. Jazz Jackrabbit iki efsane bir şeydi ya gerçekten.
Yani deli gibi oynardım ben bu oyunu. Hiç şey yapmazdık. Hemen isterseniz onu da bir açalım. Şöyle e, size de göstereyim. E, bunu ben disket vardı bizde. Babam iş yerinden disket getirmişti. O disketi taktığımda işte bu oyunu yüklemiştim. E, ve Türkçeydi. Yanlış bilmiyorsam bu oyun Türkçeydi. Türkçe desteği vardı. E, platform oyunu yandan işte tavşan ilerliyor falan. Gerçekten çok güzel. Bakın abi şu. Ya bu muazzam bir şeydi ya. O zaman bu bana sanki böyle o dönemin en iyi oyunuymuş gibi geliyordu. E, deli gibi oynuyordum çünkü ve e, yanlış bilmiyorsam bende de demosu vardı. Orijinal oyunu yoktu. Demo şeklinde oynuyordum. Birkaç bölüm ilerliyordun. Ondan sonra bitiyordu falan. Sonra tekrar başa sar, tekrar oyna. Tekrar başa sar, tekrar oyna. Tekrar başa sar. Yani <laughs> hep o şekilde döngü devam ediyordu. E, muazzam bir oyundu gerçekten. Hemen abi. Bakın burada da Türkçeymiş. Bölümleri içeride. Heh, deneme sürümünden hemen başlayalım abi. Bunda iki tane karakter vardı yanlış bilmiyorsam. Lori vardı bir de değil mi? Lori'ye geçiş yapabiliyor muyuz? Şöyle. Heh, bir Lori vardı. Bir de Jazz vardı. Ben hep Jazz'le oynuyordum. İşte kolay mod, orta mod. Hemen fark etmez. Bir tane açalım abi. Hemen bir tane açalım. Bunda bak tuşları da hiç unutmamışım abi. V ile zıplıyorduk. Şeyle de ateş ediyorduk. Bak burada da aynı sistem. Space'le de ateş ediyoruz. Abi muazzam bir şeydi ya. Bak şu an ilkokul yıllarıma döndüm. Öyle söyleyeyim ben size. Gel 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 gel. Heh. Oba. Abi bu kadar güzel miymiş ya? Hala şu an bile bence oynanır abi. Çoğu bağımsız indie oyunlara taş çıkartır yani. <laughs> Gerçekten çok güzel. Bir de böyle Sonic gibi hızlı hızlı gitme olayı da vardı. Onu nasıl yapıyorduk? Hatırlamaya çalışıyorum şu an ama tam hatırlayamadım. Böyle Speedy Gonzales gibi hızlı hızlı böyle gitme şeyleri falan vardı bunun. Eminim siz de bunu oynamışsınızdır ya. Bu çünkü bunun demosu bulunuyordu arkadaşlar. Genelde bu demo tarzı oyunlar daha çok oynanıyordu. Diskette falan oluyordu. Diskete yüklüyorlardı falan. Müziği de efsane bu arada. Müziğine de bayılırdım. Hop. Aa, fareler. Tamam, bunlar vardı. Bunun, bunda bir boss vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir şeyler vardı bunda da. Dur bakalım biraz ilerleyelim.
Bir şeyler vardı. Doğru yere ezersen belki bir sürpriz bulabilirsin diyor. Peki doğru yeri nasıl ezmemiz lazım? Bence şunu ezeceğiz. Aynen. Köprü açıldı abi. Abi muazzam bir şey ya. Ben bunu var ya hala oynarım. Bak şu an kesinlikle oynayacağım bunu. Bu videoyu kapattıktan sonra bunu açarım, sabaha kadar oynarım abi. E, heh, şuradan aşağı. Heh, bir kuş vardı. Tamam, bu kuş da bize yardım ediyordu. Bir şeyler yapıyordu. Değil mi? Öyle bir şey vardı sanki. Vay be. Abi vazgeçemiyorum oyundan. Dur bakalım. Hop. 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 Allah, çıkamıyoruz. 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 Çıkmamız lazım buradan. Heh. Heh. Tamam. Buradan bonus mu veriyordu? Bir şey veriyordu sanki ya. Yo, bir şey vermiyor. Işınlanma cihazından geçebilmek için yirmi adet jetona ihtiyacım var. Bizim yirmi adet jetonumuz var mı? Şu an onu göremiyorum. Nerede olduğunu. <laughs> Abi çok iyi ya. Evet, bunu da çıkalım abi. Başka neler var hemen bakalım. Ee, benim hatırımda kalan, aklımda kalan oyunlardan Wolfenstein üç D varmış mesela. Wolfenstein üç D'yi de çok oynardık ama açılacak mı? Çok, bazı oyunlar açılmayabiliyor. Onu belirteyim arkadaşlar. Ee, Tomb Raider varmış. Abi Tomb Raider'a bakalım. Tomb Raider da efsane bir şey ya gerçekten. Ee, oo abi. Abi müthiş, müthiş, müthiş. Müthiş bir şey ya. Hemen açalım abi. Bunu da çok oynardım. Bunu da çok oynardım gerçekten. Ama bunun oynanışı nasıl bir bakalım abi. Şöyle. Bu biraz bizi zorlar çünkü. Abi mükemmel ya. Peki ateş, ateş, ateş olayı çok önemli. Neyle ateş edeceğiz? Silah çektik diyelim. Tamam, silah bununla çektik. Oo. Burada tuzaklar vardı değil mi? Tuzaklar vardı. Biz tuzaklardan kaçmamız gerekiyordu. Başka bir şeyler var mıydı ya? Şöyle dur. Space'le açtık diyelim. Ateşi neyle? Aa, bu A ile atlama olayı var. Ee, E, R, F, bas abi. V, B. Dur bakalım, şimdilik ateşi bulamadık.
Abi çok iyi değil mi? Çok iyi ya. Neyle zıplıyordu bu? Hop. Bulamıyorum. Bulamadım. Neyse şöyle göstermiş olalım arkadaşlar. En azından bunu ilerleyen zamanda bakarak şey yapabiliriz yani. Evet, bundan da hemen çıkalım abi. Temple Run iki varmış ama Temple Run ikiyi ben çok hatırlamıyorum. Bildiğim kadarıyla telefonda oynanan bir oyundu. P C'de var mıydı bilmiyorum. Aa, Clippy var. Bu Ataç olayı var. Paint var arkadaşlar. Paint var ya, düşün. Abi mükemmel bir şey de bu açılmıyor olabilir. Aynen açıldı. Paint zaten günümüzde de var yani, burada şey yapabilirsiniz. Paint olayımız var. Başka neler var? Aa, Worms Armageddon. Worms'u da biliyorum abi. Bu da değişik bir oyundu. Ee, oynamış olmam lazım bunda. Efsane bir oyundu bu da. Bazı oyunlar açılmıyor bu arada arkadaşlar. Her, her oyun açılmıyor, onu söyleyeyim. Ee, Space, A, D, W, S, E, Enter falan.
Right you are, sir.
Hmm, bununla, şununla yön belirliyorduk değil mi? Evet.
Fire!
Hmm, değişik bak, bu da, bu da fenaymış arkadaşlar. Bunu da sanki hatırlıyor gibiyim biraz da.
Right you are, sir.
Böyle hayal meyal, bunu çok hatırlamıyorum. Biolab Disaster var. Buna bakalım abi. Bunu hatırlar gibiyim. Dur bakayım. Heh. Bunda C ile ateş, X ile zıplama. Peki. Oo abi şu an bin dokuz yüz doksan beş doksan altılı yılların içindeyiz sanki. Gerçekten <laughs> muazzam bir şey oldu abi. Gerçekten muazzam bir şey oldu. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direkt söylediğim siteye girdikten sonra işaretleyip, tabi demo bir şekilde, orijinal oyunları oynama gibi bir imkanınız yok. Demo bir şekilde çok rahat burada geçmişi yaşayıp hatıralarınızı canlandırıp işte oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Winamp'ı açıp müzik dinleyebilirsiniz ama tabi oraya istediğiniz müziği atamıyorsunuz. Windows doksan beşin veya doksan sekizin kendine ait, e, özel e, müziklerini falan dinleyebiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Ekstra tabi böyle bir durum varsa müzik atıp dinleme gibi bir imkan var mı bilmiyorum. Varsa da güzel olur. Bak bunda bir şey vardı şurada. Aynen. Aynen orası tehlikeliydi değil mi? Orada bir şeyler vardı. Evet, şimdi başka Quake gördüm sanki ben. Aynen Quake bir var. Bakın Doom bir, Doom iki var abi. Doom üç var. Hexen var. Half-Life bir var abi. Diablo bir. Dur abi, hangisini açalım? Quake biri açalım abi. Açıldı mı? Açılıyor gibi.
Biraz uzun sürüyor. Uzun sürüyor ama muazzam. Heh, heh. Çok iyi. Single player. Hemen aç abi. Of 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 of. Ateş ateş. Heh. Heh. Vay be abi. Mükemmel bir şey ya. Şu an var ya. Yani e düşman düşman bir şey yok mu abi? Bu arada can kalmadı abi. Heh, şuradan yukarı doğru çıkıyoruz galiba. Aha geldi düşman. Düşman geldi abi. Gel gel. Quake üç Arena da vardı sanki değil mi? Yanlış görmediysem. Ona da bakarız. Bu arada gamepad'i bağlayıp oynayamıyorsunuz. Ee, mouse ve klavye ile oynamanız lazım. Tabii gamepad olayı yok. Windows doksan beşin oyunları sonuç olarak. Abi muazzam. Gerçekten muazzam. Hemen bundan da çıkalım. Half-Life bir çalışacak mı? Çok merak ediyorum. Half-Life bir. Ama küçük ekranda mı oluyor? Nasıl oluyor? Hemen bakalım abi. Sierra Studio. <laughs> Aklıma şu an birden internet kafe geldi. Niyeyse. <laughs> Sanki internet kafedeyiz. Hmm, ama bu herhalde küçük ekranda falan oynuyorsun ya. Yanlış bilmiyorsam. Muhtemelen öyle olacak. <coughs> Aynen. Bayağı bir küçük ekranda geldi. Sıkıntı değil ama en azından görmüş oluruz. Bayağı bir küçük ekranda ama olsun.
Welcome to the Black Mesa Hazard Course, where you will be trained in the use of the hazardous environment suit.
<laughs> Bunun belki bir şeyi vardır ya. Ee, bir ne bileyim belki
I am your holographic assistant.
ayarlaması falan bir şeyleri vardır yani.
Hello and welcome to the Black Mesa Hazard Course, where you will be trained in the use of the...
Ama sonuç olarak açıldı yani. Burada oynayabilirsiniz abi, sıkıntı yok.
If you see one of these
Quake üç Arena açılacak mı? Bir de onu basalım. Bu biraz zorlayabilir çünkü e, biraz daha grafik değerleri yüksek. Windows doksan beşin J'e göre biraz daha üst düzey bir oyun. Çünkü bunu çok oynadım. Ben de e, eski o de anlattığım şartelli bilgisayarda değil de daha üst bir bilgisayar aldığımda oynamıştım. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Bakalım rastgele tuşlara basalım. Ama bu sanki açılmayacak ya. Yani açılmayacak gibi gözüküyor. Şimdi başka neler var abi? Doom iki var. Ee, Minecraft varmış. Minecraft'ı geçelim abi. Benim çok oynadığım bir oyun değil. Hatta hiç oynamıyorum. Diablo bir açılacak mı? Diablo bire bakalım.
Bakalım bunda. Heh. Diablo bir. Diablo bir de çok iyiydi ya. Çok iyi oyundu. İzometrik bakış açısı falan efsaneydi gerçekten o dönemin. doksan altı iki bin bir. Hemen bir tane. Aynen. Çok iyi abi.
I don't have a spell ready.
<laughs> Mükemmel bir şey ya. Bakın burada Diablo'yu da açıp oynayabilirsiniz. Ee, oynanış sistemlerini hatırlıyorsanız çok rahat bir şekilde oynarsınız. Ben çoğunu unuttum zaten. Nasıl oynanıyordu falan bilmiyorum ama e, oynaya oynaya deneme yanılma yöntemiyle de bir şekilde şey yapabilirsiniz yani. Bak şunlara saldırıyor muydu? Öldürüp can mı basıyordu? Bir şey yapıyordu sanki. Yani burada bir şeyler yapabilirsiniz. Şimdi hemen çıkalım abi. Street Fighter Alpha'yı denedim, açılmadı. Dune iki var. Ee, Hexen iki var. Hexen ikiye bakalım. Hexen iki de açılmayabilir belki bir ihtimal. Ama açıldı gibi. Açıldı gibi abi. Bu da açılacak. İnternetten şey mi indiriyor? Büyük ihtimal söylediğim gibi o indirdikten sonra açılıyor. İşte yirmi megabayt veya işte otuz megabayt civarlarında bir şey belirliyor herhalde. Ondan sonra da açıyor. Ya benim çocukluğumda oynadığım bir oyun vardı. O vardır diye hayal etmiştim ama maalesef yokmuş. Adı bile aklıma gelmiyor. O da böyle Hexen gibi bir tarzı bir oyundu. Yani oyunun ismini tam görsem hatırlarım. Ama e, şey olarak tam hatırlayamamıştım. E, açıl dostum. Bir dakika. Şuradan şöyle hemen geri girelim. New game abi. Random. Karambol aç bakayım. Heh. Heh. Space zıplama. Şöyle W A S D ile ilerleme. Heh, okla da vurma. Çok iyi. Hexen iki. Bu da efsane abi. Muazzam oyunlardan. Bunu da bilen iyi bilir abi. Bunu ben oynamıştım. Hatırlıyorum. Ateş efektlerine bakar mısın? Çok güzel. <laughs> Gerçekten çok güzel. Mezarlar falan. Muazzam abi. Bak bir sesler geldi oradan. Aha gel. Gel. Ee, Evet, Hexen iki de bu şekildeydi. Başka neler var? Kısa kısa geçiyorum arkadaşlar. Unreal Tournament açılmadı. Ona baktım. E, Transport Tycoon Deluxe diyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. E, Quake iki. Doom bire bakalım abi. Doom bire bakmadık. Şeye baktık değil mi? Quake bire baktık. Doom bire bakmadık. Doom bire bakalım. Ondan sonra başka bakacağımız şeyler şu yukarıda. Yukarıdakiler sanki şey oyunu ya. Android oyunları. Bunlar P C'de var mıydı hatırlamıyorum. Yani bizim zamanımızda yoktu diye biliyorum ama. New Game. Hemen şuradan aç abi. Kafana göre. Bas gitsin. İşte bu. İşte bu. Bunda ateşi bulmamız lazım ama. Ateşi bulmamız lazım. Neyle ateş ediyorsun lan sen? Genelde C, V ve B tuşları ateş ederdi. G de ateş edebilir. W A S D'de de ateş etme gibi bir olasılığı yok. Bu, he, şunlar silah değiştirme olayı var. Heh. Kontrolmüş arkadaşlar. Kontrol tuşuyla ateş ediyormuşuz. Bu oyunu Game Pass'te de oynayabilirsiniz. Bu arada Game Pass'te de bu oyun var. Hatta grafikleri biraz daha düzelmiş şekilde mi vardı? Yani Game Pass'te oynayabilirsiniz yani. Evet, bunu da hemen geçiyorum abi. Ee, Quake iki, Doom iki, Doom üçü açıyor ama Doom üç çok retroya girmiyor abi. Aha, Mario ve Zelda var abi. Dur, Mario'ya bakalım. Oo, bayağı şeyde gözüküyor. Küçük gözüküyor ya. Şöyle oynayacaksınız abi. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu şekilde oynayacaksınız bunu. Biraz da ağ, bayağı bir ağır. Aynen, bunun mekanikleri bayağı bir ağır. Bu biraz daha sizi tatmin etmeyebilir. Ama şöyle girip bakabilirsiniz yani, güzel. Şimdi Zelda'ya bakalım abi. Zelda biraz daha şey gözükebilir sanki. Aynen. The Legend of Zelda. Efsane abi. Bu N E S oyunu. Zaten P C'de Zelda yok. Peki bunun şeyler, tuşları bilmeniz gerekiyor. Şu an ben ezberimde yok yani bu nasıl oynanıyor falan bilmiyorum tam olarak. Ama burada açıp bu şekilde oyun oynayabilirsiniz. Başka neler var abi? Super Blob Pac-Man var abi ya. Pac-Man var. Sandbox. Ee, Pac-Man'e bakalım bir de.
Çok iyi. Muazzam. Gerçekten muazzam. Bunu da deli gibi. Bir de uzay temalı bir oyun vardı ya. Bir dakika abi, bunu çıkalım bir. Benim en sevdiğim oyunlardan birisiydi. Acaba o şu mu? Wings iki nokta sıfır mı? Benim de bahsettiğim. İnşallah odur. Çocukken de bir uzay temalı bir oyun vardı. Bir platformun üzerinde gidip zıplayarak atlıyordu falan, böyle değişik bir oyundu. Ama bu değil galiba. Bu biraz daha farklı bir oyuna benziyor. Bunu tam olarak bilmiyorum. Aynen bu değil ya. Benim, benim bahsettiğim bu değil. Ama bu da güzel bir şeye benziyor yani. Bayağı güzel bir hoş bir görüntüsü var. Evet arkadaşlar. Hepsini tek tek göstermeyin. Siz P C'nizden girip bakın arkadaşlar. Hangisini oynayabilirsiniz, oynayamazsınız. İşte burada çocukluğunuzda hatıralarınızı canlandıracak hangi oyunlar var? Bunları burada bakıp açıp oynayabilirsiniz. Bu tarz içerikler için lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Aynı zamanda da sizin en sevdiğiniz, o yıllarda en sevdiğiniz oyun hangisiydi? En çok oynadığınız oyun hangisiydi? Bunu da yorumlar kısmından belirtirseniz sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.